Bu güzel, bu güzel ortamları gördüğünüz gibi pislikleriyle batıran insanlar da var. Bakın, alkolünü içmiş, karpuzunu koymuş, poşetleri ortada. Ya işte umduğumuzu başkasına buldurmuyoruz maalesef.
Nasıl Karadeniz'i aratmaz değil mi burası?
<laughs> Aynen abi.
Karadeniz'den üstün tarafları da var.
Aynen. Toroslar başka canım. Nerelisiniz dayı?
Biz Seydişehir, siz?
Ben Bozkırlıyım.
Bozkırlısınız, çok güzel. Ya hakikaten memleketimiz cennet ya.
Aynen. Kıymet bilene.